Abi gelecek. Tamam. Ah, geldi. Geldi geldi geldi. Abisi geldi. Açayım mı?
Artık.
Ha?
Artık.
<laughs> Hoş geldin annem.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Kendisi hoş bulduk dedi.
Ver çantanı. Emir. Efe bir şey diyeceğim. Gel kapıyı kapat. Emir ne vardı? Ne yapacaktık abi okuldan gelince? Ha?
Gidiyor.
Hayır, ne yapacaktın? Abiye neyin vardı? Biz ne yapacaktık abiye bir?
Abiye bir bir
Evet abisi sana bir sürprizimiz var.
Bütün odaları şimdi inceleyeceğim.
Ha? Nerede?
Bütün odaları incelemem lazım.
Bütün odaları mı inceleyeceksin? Böyle odaları mı dolanacaksın? Anneciğim emin misin? Odaları dolanarak bulabileceğine mi inanıyorsun? Öyle de bulamazsın.
Öyle de bu
Bulamaz anne, ben de diyorum senin.
Bana diyordum.
Efe anca bizim söylememiz gerekiyor. Hazır mısın? Ne oldu? O ne Efe? Yastık oğlum, o bir şey değil. Göstereyim mi sürprizi?
Göster.
Ha? Hazır mısın?
Evet.
Tamam. Geç geç geç. Ha, geç karşıya geç. Bekle şimdi. Çantanın içinde bir sürpriz var. Çıkaralım.
Ne?
Acaba bu ne?
Ne bu? Legolu bir şey bu.
Çıkart bakalım. Lego mu? Emin misin?
Evet, Lego bu.
Şimdi açıyoruz. Efe bu ne? Bu ne anneciğim? Önce bunları hemen kirliye. Hemen. Koş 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 hemen kirliye. Çorapları çıkartmak yok. Abi onu çıkardı, yenisini giyecek. Artık havalar soğuk. Tamam mı? O teşekkür ederim. Geldin. Şimdi açıyoruz. Bakalım Lego muymuş değil miymiş?
Sadece macera. Roblox!
Bakalım Lego muymuş değil miymiş?
Bu ne?
Ha?
Araba.
Sence?
Yağmurluk!
Peki bir şey diyeceğim. Bu ne? Acaba ikinizinki de mi? <laughs> Allah!
Bir. Ay düştük anne.
<laughs> Annem düştünüz mü?
Ana düştük.
Hadi giyinin bakalım beraber aynı an. Ay çok güzel duruyor.
Ben kendiminkini okula götürebilir miyim?
Evet. Ne anne?
Kendiminkini okula götürebilir miyim?
Tabii giyin bakalım. Ben de Emir'e giydireyim. Gel bakalım fermuarını açalım. Nasıl, beğendin mi Efe?
Bakayım.
Ya tam on.
Hayır.
Heh.
Bakayım. Efe nasıl?
Gidip bakmam lazım.
Bak bakalım.
Oo.
Nasıl, <laughs> beğendin mi?
Çok iyi.
Ay dur, Emir'e giydirmedim. Geldim geldim. Gel. Sen de koşun bakalım, aynadan bakın. Çok güzel oldunuz. Vay, güzel taklaydı. Ama aman oğlum aman. <laughs> Efe tamam. <laughs> Efe hadi yürüyün yürüyün. Neymiş anne? Bak yan yana ikiniz de aynı oldunuz.
Ey biraz böyle yap.
Beğendin mi Efe gerçekten?
Mük, mük, mük diyor.
Güle güle kullanın. <laughs> Ama şimdi okuldan geldiğimize göre ne yapmamız lazım? Allah! Yemeği ye.